Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Poppy Playtime Chapter iki oynuyoruz. Daha yeni yükledim ve bu ekran ne? Yani <clears throat> normal Chapter bir ekranı gibi ve mobil oynayacağım. Evet. Çok heyecanlıyım. Ve bölüm birdeyiz. Bölüm iki şimdi yapmayacağım. Niye? Hepsini bu, bugün bitiremem yani. Böyle bölüm bir, bölüm iki, bölüm üç gibi yapacağım. Ondan sonra size paralı oyunlar nasıl yüklenir onun videosunu gö- göstereceğim. Böyle Roblox hile hack falan açabilirsiniz. Öyle. Neyse hemen videomuza geçelim bence. Şimdi buradan play diyoruz. New game mi? New game diyeceğiz zaten. Chapter biri de oynayayım mı arkadaşlar? Chapter bir oynamadım. kırk dokuz T L mi ne? Ona da para verebilirim. Şimdi hemen şu skip geçeceğim. Böyle arkadaşlar bakıyorum da hiç abone olmayanlar yok yani. Yani abone olur musunuz arkadaşlar yani? yüz abonede bu oyunları nasıl yüklerim falan göstereceğim. Onu da kaçırmayın yani, abone olun yani. yüz abone olursak bu oyunlar nasıl yüklenir onun da videosunu atacağım. Ama yani biliyorsanız sıkıntı değil. Arkadaşlar hayalim yüz bin abone. Bu hayalimi gerçekleştirmek çok isterim. Ee, nedir bu? Neyse fazla basmayacağım. Şimdi ne yapıyoruz buradan? Oyunu çok bilmiyorum. Ne yapıyorduk buradan? Ay, Chapter iki oynuyorum. Ay. Bu ne? Aa, süs koy. Ne geldi bana bir dakika. Bir anahtar gelmiş arkadaşlar. Şunu açabilir miyim şimdi ben şunu? Ha? Karanlık. Bir daha basacağım ona, ne güzel ya. Huggy Wuggy öldürmedim mi ben? Ha, merdiven merdiveni yanımda öldüreceğim. Lazım olur. Geliyor mu merdiven? Gel. Bu merdiveni bir şey için kullanacağım. O yüzden içeri çekeceğim. Diğer klavyeden kullanıyorum. O yüzden böyle ikili çekemiyorum. Daha klavyeden kullanmasam ikili çekemeyeceğim. Neyse. Sıkıntı yok. Hay bizim kafam kafam.
Ne? Bu ne ya? Her, her önüme bunu da alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ben ne yapacağım? Bunda sarı el var arkadaşlar. Kayıt videoları istiyorsanız yani. Yani hayır, atamıyorum bak. Böyle düşüyor muyum? Arkadaşlar bana böyle görev falan verin. Aa, kutu çekil.
Oh, sorry.
Aa, üstüme düşseydi ölür müydüm?
I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on.
Bu ne? Bu ne ya? Oyunda hiçbir şey çekemiyorum. Ben neden? Arkadaşlar YouTube'dan az bir şey baktım nasıl oyun diye çok bakamadım, bir de hemen çekmek istedim. Bunu na ha, buradan. Ha şuradan şuradan. Şunu alacağız. Bunu da şöyle sokarım. Ha, gelirim şuradan basarım. Tamam. Ha, burada çıkış var mı şey? Ben çıkamıyorum.
I wanted to thank you for freeing me.
Bir dakika.
I was stuck in there for so long.
Şurada parkur mu yapacağız acaba?
I'd like to pay you back.
Bir dakika arkadaşlar.
There's a train station nearby.
Ah, çekilmiyor ki buraya. Heh, çıktım.
We're
Ben atlarım bence oraya. Bekle bir kutu çekeyim.
as soon as you get on up here.
Ya ben nasıl oynanır bakmadım ki ya. Keşke baksaydım. Şunu şuraya çekeceğim.
Come on.
E, come on hadi diyor. E, tamam yapıyoruz.
While I'm still a doll.
Ya hayır düştü. Buna yetişebilir miyim? Ya yetişemedim. Arkadaşlar ben nasıl oynanır bilmiyorum ki ama.
Don't you want to come with me? You're making me sad.
Oldu mu? Açtım mı? Sana mı tırmanacağım ben? Aa attım. Kapıya vuracak. Aa çekemedim kendime. Hı. Ya neden çekemiyorum ben? Hı. Şükür. Ne yapacağım şimdi?
Hey, I'm up here.
Ah. Poppy buradaymış.
See you.
Arkadaşım olur musun diyor herhalde.
Should be able to follow you through the vents.
İngilizcem olmadığı için. <laughs> Çok pardon. Aha. Bunu böyle atıyoruz. Atlıyoruz. Heh. Eyle eyle. Of, eğilecektik. Şimdi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Hı. Ah. Uh. Arkadaşlar. Atamadım kendime. Git git git. Ee, ama bu çok daha uzun. Ee, Hoppa.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Beni çek. Ne oldu? Bu çukura inemiyorum mu ben? İniyorum. <gasps> Abi düşmeyecektim bak orada. Abi doğrusu çok güzel izlenmiş. Ben doğru çekerim. Roblox doğru çekerim ben. Güzel izlenmiş. Yani yedi izlenmiş ama diğer videoda pek güzel izlenmiş. Onu buradan şey yapacağım. Bir dakika, bir dakika. Buradan alacağım. Değil mi? Burayı yazıyor orada. Bir dakika. Ya arkadaşlar üç dakikadır deniyorum. Ya bu ne oluyor buna ya? Of. Arkadaşlar hemen çekiyorum. Ya aa, kırmızı bir şey çekti. Kırmızı elle mi çekeceğim? Ya ne yapacağım? Bir dakika abi, bir tane adam dönüyordu. Yok bu buraya engelimizi biliyor. Bir dakika arkadaşlar. Şunu bir öğrenip geleyim ya. Geldim arkadaşlar. Şimdi şunu alıyoruz. Ya bu boruyu ilk başta sanıyordu. Bunu götürüp oradan bağlayacağız ikili. Ondan sonra direkt spawn edecek sanıyorum. Ya ne oldu? He? Gelemiyorsun değil mi? Abi. İki saat. E. Geldim arkadaşlar. Buradan çekiyormuşuz. Şükür Allah'ım, şükür şükür şükür. Arkadaşlar bu video yirmi dakikalık olacak, haberiniz olsun. Aa, kırmızı elli kapı vardı. Ama burada elimiz gidiyor muydu ya? Yeşil elleri nasıl alıyorduk? Ne oluyor lan? Elim gitti. <laughs>
Isn't this exciting, Mommy?
Neyse arkadaşlar çok önemli. Ben şimdi bu kapıyı nasıl açacağım?
Very exciting, Mommy.
Elimi ver, elimi ver. Arkadaşlar elimi ver, elimi ver.
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train coat.
Sen bana baktın değil mi? Arkadaşlar buraya bir sansür koyarsak. Neyse arkadaşlar.
How is that
Bismillah.
Instead, why don't
Tamam arkadaşlar, sünnet yapımız, sünnetimizi yaptık.
the game station is still working.
Ve biz bu kapıyı nasıl açacağız?
Like old times.
Oğlum ben Poppy Playtime bilmiyordum ki ya. YouTube'da karşıma çıktı.
Train go.
Dedim bu paralı mı bir bakalım.
Loves that idea, Poppy.
Bakalım baktım bakalım baktım.
You're going to have so much fun.
Yani oğlum oyun kasıyor, oyun kasıyor Mehmet abi.
Head to Musical Memories. Mommy will get things started.
Neyse oyun kasarsa kassın.
Obey the rules.
Burası çok uzun sürdüğü için
And eat your insides while you're still
oldu zaman ben geliyorum arkadaşlar. Hadi bismillah. Brrr, şibir, aa tamam başlamış. Şarkı söylüyordum ya. Şu Yasin Cengiz söylüyordum. Brrr, şibir, top, top, top. Üf, arkadaşlar korku oyunu falan atayım mı? Yoksa Roblox'a devam mı edeyim?
Hi, kids. Welcome to the game station.
Animasyon videosu çektim.
I'm Stella, and we've got three super duper fun games to
Az izlendi acaba? Ben Roblox mu atsam gene?
Little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Ee, Roblox.
Mommy Longlegs down the stairs.
Ama Roblox atayım ben.
Start by musical memory. See you in a bit.
Arkadaşlar Roblox'ta ben size ekleyemeyeceğim sanırım. Çekiliş falan yaparız. Oradan bir iki kişi falan eklerim. Ama çok ekleyemem yani. Arkadaşlarım falan var benim de. Roblox falan biraz sıkıntı olur. Bir dakika abi. Bir dakika. Şuradan iki dakika bakmam lazım arkadaşlar. Çok pardon. Şunu neyse kalsın. Ama şimdi şuna basıyoruz. Tamam. Her sıra sıra böyle böyle. Ha, şurada kaset varmış. Hemen şunu bir siz izlediyseniz falan ben hemen durdurayım, sıkıcı olur. Ben siz direkt aksiyon gibi izleyin. Hadi ben kaçar. Hadi. Brrr, şibir, top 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 top. Aa, kayıt başlamış. Tamam. Arkadaşlar ya bir şarkı söylüyordum. Basacağız şimdi buna. İzliyordum. Ne oluyor lan? Bekle ben köpek yakalayacağım. Köpüğü ağzımıza mı atacağız? Bir dakika. Ay, yapamadım. Ya arkadaşlar bölüm ikide böyle köpüğü yakala... Ben köpüğü yakaladım mı yoksa onu... Aha. Oğlum gidemiyorum ileri ileri.
Bunu çekersem ne oluyor? Hop boru taktım. Arkadaşlar üç yüz elli dokuz arayabilirsiniz benim. Şaka şaka. Neyse. Oluyor mu? Oluyor. Yap. Geri çekelim. Paramızdan nimet. Arkadaşlar yorum yapabilirsiniz. Yorumlarda sohbet edebiliriz yani. Ya da omletten sohbet edebiliriz. Omletten beni takip etmeyi unutmayın. İsmim Mete iki yüz on bir. Ne kadar Mete iki yüz otuz bir, Babaanne otuz bir yapacaktım. Olmadı. Bak Babaanne otuz bir yapacaktım. Olmadı. Ya neden olmuyor? O ses ne o? Buradan geliyor. Oğlum. Çık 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 çık. Ama ga ganga gengi ganga. Abi şey çık. Hop. Hop. Oo, oo, elimi ilk defa böyle gördüm. Ne güzeldir ya, ben böyle oyun oynarım. Nasıl çekeceğiz? Hop. Arkadaşlar lütfen şey yapar mısınız ya? Ben bölüm ikide ne yapacağım bana anlatın lütfen ben. Ne bileyim oğlum, oyunu daha üç saniye yükle. Aa, aa bak çaktı beşlik yapıyor. Çakıyoruz buradan. Hop bir bombastik. Sık oğlum sık. beş yüz gram da var mı? Sık. Mesela aha, bir daha yok. Gene bir görev isteyecek. Ne görevi? Bunu aşamıyor biz. Gene mi bu ya? Aa bu sefer şey oluyor. Yeşil elim oldu. Spiderman. Tamam. Hop. Spiderman. Hop. Spiderman. Ne güzel. Arkadaşlar Roblox Brookhaven hikaye videoları falan atacağım. Onları da izleyin yani. Onları yarın atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyoruz şimdi?
Welcome to Musical Memory.
Buradan Aa buradan çık.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Kaçacağım. Bunu yanıma çek alacağım. Bir dakika bunu yanıma alacağım. Nasıl ya? Sen ya bu kadar güçlü olmamalıyım değil mi?
A sequence of colors will be shown, and you must repeat the exact sequence using the buttons around you.
Ne oğlum çek.
Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Var. Bonzo.
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
Bu kim lan?
If Bunzo reaches you, your test is over.
Sen kimsin? Ya ben hiçbir şey anlamadım.
The test will become more difficult as it continues.
İyi saçlar mı? Ne diyor? Anlamıyorum. İngilizcem yok arkadaşlar.
In quicker succession.
Hop hop hop.
That's all. Good luck.
Hop hop. Neyse. Ama bu ne? Buradan Spiderman mı atacağım böyle?
Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen a place up and running in years.
Oğlum Spiderman, Spiderman yiyecektim. Spiderman geldi gerçek.
Mommy can only imagine how excited Bunzo must be.
<clears throat> Pardon, ikisi şey çıktım.
It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat.
Gelme, gelme, gelme üstüme.
That's the dinner bell. Good luck.
Gel buraya. Öpecektim seni. Of, video birazdan bitecek. Ne diyor? Blue ne? Blue ne demek ki İngilizcesi ne blue ne? Mavi mi? Mavi mi diyor? Buna basın. Ha, ha maviymiş. Yellow mu? O ne ya? Geliyor yellow, yellow sarı diyor. Basamıyorum. <gasps> Geliyor geliyor. Blue yellow. Blue yellow. Ah tamam. Blue yellow. Ha bak green'i biliyorum. Green demek yeşil demek. Mavi. Bir dakika. Biraz beynim kaldırmıyor. Oh my god bro. Please please bro. No. Mehmet buraya bir sansür koy, öleceğiz. Arkadaşlar ben bakmıyorum. Siz bakın. Ben korktuğum için. <clears throat> Siz bakın, ben gözümü kapatacağım. Hadi bismillah. Korktunuz mu? He? Prototer. Among Us. Among Us, Among Us. Arkadaşlar başka hangi oyunu falan oynayayım yorumlara bekliyorum. Hmm, Mama Minyes. Mavi. Mavi. Mavi mavi.
Üç. Üç kere yaptı. Ben Doors çekeceğim arkadaşlar. Doors güzel. Ben de eğleniyorum. Siz de eğleniyorsunuz yani. Ne güzel. Ama ben biraz korkuyorum. Yani. Az önce diğer Doors ilk videomuzda, Doors videomuzda. Aa, Figurt ne geldi bana? Aa, ya maviyle başlayayım seni. Buradan YouTuber abilerime, abilerime diyorum. Ben size hepinize diyorum. Ben para için gelmedim. Ben sadece sizi eğlendirmek ve kendime arkadaş bulmak için geldim. Hiç arkadaşım yok. Yani arkadaşım olmadığı için ben de böyle işler yapıyorum arkadaşlar. Yani siz benim arkadaşımsınız gibi geliyor bana. O yüzden benim arkadaşımın olur mu? Şaka yaptım. Ah mavi, kırmızı. Bir tane arkadaşım var. Onun ismi de Muhittin. Muhittin de hiçbir şey yapmaz. Muhittin kim ya? Yani hepinize ekleyemem Roblox'ta falan ama yani beraber Project Playtime mobil çıkarsam beraber oynayabiliriz yani. Canlı yayın açarız böyle. Minecraft oynayabiliriz ama Skyblock falan. İyi güzel, bir dakika. Neydi ya? Purple. Purple değilmiş, purple. Violet, violet. Bir daha da orange, red, violet, violet. Orange, red, violet, violet. Red, violet, yellow. Orange, red, violet, violet, yellow. Tamam. yirmi dakika oldu, bir dakika. Ah, şunu yaptığım zaman videoyu bitireceğim. Niye daha fazla uzun olursam falan. Şöyle hop. Violence. Mor demek violent'ta. Aa. Neyse arkadaşlar, biz videomuzu burada bitirelim. Bölüm iki istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kal.